Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yine bir videoyla beraberiz. Tüylerim yanmasa bari. Evet, e, yeni bir açılımla beraberiz. Çünkü e, arkadan gelen <laughs> sesleri aldırmayın. E, deste seçmeli bir açılım yapacağız canlar sizle bugün. Çünkü epeydir yapmıyorum. E, aklımdaki kişi beni özlüyor mu, istiyor mu, ne yapmak <laughs> istiyor ona bakacağız. Beraber e, şimdi kartlarımızı seçeceğiz canlar. E, benden özel açılım ya da özel danışmanlık isterseniz Instagram hesabından e, bana ulaşabilirsiniz. Arzum Hanım size randevuları oluşturmakta kendisi, iletişime geçeceğiniz kişi e, Arzum Hanım'dır. Evet, devam edelim bakalım. Şöyle bir saniye, bu gürültüyü bir yok edeyim. Evet. Şöyle de beraber. Şöyle de yapalım bakalım. Tek tek ayarlamalar yapalım sırayla. Aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu, istiyor mu? Bakacağız. Evet. Arkadaki sesleri dediğim gibi aldırmayın. Oğlum biraz şımarıyor. <laughs> Kusura bakmayın. Hadi bakalım. Bakalım. İki tane alacağım bunlardan da. İki adet şöyle alacağım. Evet, bunları da hazırladık. Devam edelim. Kipper'dan alalım. Şöyle. İkişer tane de bundan alacağım. Valla üç geldi. İki de bu. Evet. Healing'imizi de alalım. Bakalım bize muhakkak söylemek istedikleri ikişer tane de bundan alacağım canlar. Evet ve son olarak da kehanet kartlarımızdan alalım. Bakalım beni özlüyor mu, beni istiyor mu sorusuna kehanet kartlarımız nasıl bir cevap verecek? Şöyle birer tane de alalım. Evet. Ee, peki, peki bir tane de şunlardan alalım. Benim kendi yapmış olduğum.
Hmm. Birer tane de şu şekilde. Bakalım size ne söylemek istermiş diyeceğiz canlar. Evet, şöyle altlarına bir alalım. Ah, düzeltemedim. Evet. Evet. Bir tanesine pembe tüyümüz, fuşya galiba <laughs> yanlış. Bir tanesine de mavi tüyümüzü koydum ve bekliyorum. Hadi bakalım. Evet, ben hmm, mavi tüyü şöyle alıyorum. Fuşya yani pembe tüyü seçen arkadaşım için niyet ediyorum. Aklındaki kişi, kalbindeki kişi özledi mi seni, istiyor mu sorusuna bakalım. Öncelikle bu dönem enerjisi e, güzel aklınızdaki kişinin, eğlenceli. Belki bu dönem bir doğum gününe katılmış olabilir, düğün olabilir ya da olacak olabilir. Veya e, mutlu, yani mutlu olduğu güzel enerjilerde kendini hissettiği bir e, durumla iç içe aklınızdaki kişi. Düşündüğü konu evet siz olabilirsiniz. E, sizi düşünüyor. Belki eğer her iki taraf da bekar ise bir evlilik düşünebilir ya da sizinle bir aktiviteye katılıp orada sizinle daha ilgili, daha samimi davranışlar yaşayabilir düşüncesinde canlar karşı taraf. Evet, eğlendiğiniz bir vakit olabilir. Belki gerçekten bir parka, eğlence yerine gitmiş olabilirsiniz. Orada yaşamış olduğunuz güzel anıları da hatırlıyor olabilir canlar. Balonla ilgili bir meseleniz vardır. Onu düşünüyordur gerçekten. Belki bazılarımız peri bacalarına gitmiştir. Böyle şehir turu gezileri yapmıştır. Yani bunların enerjisinde düşünüyor mu sizi? Kesinlikle düşünüyor. Özlemiş mi? Evet. Kesinlikle özlemiş ve e, sizi düşündükçe de içi içine sığmadığı durumları gösteriyor bize. Evet, belki ilişkiniz bir değişime uğramış olabilir veya aklınızdaki kişi bir değişim geçirmiş ya da o süreçte olabilir canlar. E, bu süreç belki de e, dediğim gibi e, ilişkinizi etkileyecek, belki de gerçekten ciddi kararlar alacak bir ilişki içerisinde de olabilir. Devam edelim ama sizi bence özlemiş mi? Kesinlikle ve kesinlikle özlemiş canlar. Expansion. Evet, o. Yani buna kadar pembe tüy seçen arkadaşlarımız, sizin kadersel bir birleşmeniz söz konusu zaten. Dediğim gibi belki bir parkta, belki eğlenceli bir zamanda karşılaştınız. Bir düğün, bir doğum günü, bir iş aktivitesi, e, böyle bir durumla karşılaştığınızı gösteriyor bize. Belki bir okulda tanışmışsınız olabilir ve gerçekten karşılaşmanız kesinlikle Tesadüf değil, kadersel bir karşılaşma olduğunuzu söylüyor aklınızdaki kişi ile. Evet, sizinle birlikte büyümüş ve daha da büyümek istiyor. Kendi düşüncelerinde kesinlikle bir değişim, bir dönüşüm içerisinde. Size doğru düşüncelerine de dönecek olursak bu insan kesinlikle size daha öncekinden bence daha da özlemli gelecek, daha da düşünceli gelecek. Çünkü aklınızdaki kişi kadersel bir değişim döngünün içerisinde gibi geldi. Buraya üç tane atmıştı değil mi? Evet. Eğer e, şöyle bir şey söyleyebilirim. Evliyseniz beni izleyen arkadaşım, e, bu dönem biraz daha işinizi taktığı durumlar ve düşünceler içerisinde olabilir. E, biraz kıskançlık çalıştırıyor olabilir. Eğer değilseniz hayatınızda biri e, ya da birileri e, sizi etkilediğini de düşünüyor olabilir. Ya da e, böyle biraz kıskançlık çalıştırdığı enerjiler içerisinde ve e, biraz da işlere vermiş gibi görünüyor enerji olarak kendisini. Ama e, sizinle duyguları ne derseniz, beni istiyor, beni düşünüyor mu diyorsanız evet. Sizi özlüyor mu? Evet. Ve çok kısa zaman içinde iletişime geçecek mi? Kesinlikle ve kesinlikle bir hafta süre içerisinde kes, e, iletişime geçecek bir karşı taraf var. Ve evet, diyor ki bugüne kadar sana takmış olduğum bu maskelerden artık sıkıldım. Bir yere kadar sabrımı korudum. Bir yere kadar e, duygularımı belki sakladım. Ama şu saatten sonra sana olan duygularımı hiçbir şekilde saklamayacağım. Çünkü ne kadar duygularımı sakladıysam da o kadar ilerleyemedim diyen de bir karşı taraf var. Ve evet, e, bir e, dönüşüm geçirecek. Güzel bir dönüşüm, ilişkiniz açısından güzel bir dönüşüm ve bence her şeyin siz de o da konuşacağınız bir döneme gidiyorsunuz, giriyorsunuz. Bir hafta olabilir, yedili zamanla diliminde olabilir canlar. E, belki de bir yüzleşme yaşayacaksınız bu insanla. Çünkü e, bu ilişki biraz daha sabır, e, sabıra dayalı bir ilişki olmuş. Ama sorumuzun cevabı bana kalırsa düşünüyor ve özlüyor canlar. Peki kehanet kartımız e, ne diyecek buna? Bakalım. Başladığınızı <laughs> bitirin. Önemli bir şeye başladınız ve şimdi onu bitirme zamanı geldi diyor. Artık e, bunu nasıl alırsanız e, bilemiyorum. Belki ilişkinizdir. E, önemli bir şeye başladıysan bunun sonunu da getirmelisin e, dediği bir ilişki olabilir canlar. E, bence bir ayrılık hissetmedim. Ayrılığa dair de bir şey olmadığını düşünüyorum. E, belki de mutlulukla sonu olacak canlar. E, bir e, deste diyorum. Ve son olarak size ne söylemek istermiş dediğimde, canıma can oluşuna aşığım senin. Sen ki kaderim olma kaderim, kederim olma kaderim ol. Hasretim olma kavuştuğum ol. İmtihanım olma eşim ol diye. Bakın burada da şey çıkmıştı. Başladığını bitir.
Bakın. Gördünüz mü? Önemli bir şeye başladığınız ve şimdi onu bitirmenin zamanı diyor. Yani canlar, pembe tüy seçen arkadaşlar her an ilişkiniz adına çok güzel tekliflere hazır olun. Bu insan bir değişim, bakın bir dönüşüm geçiriyor. Ve e, kesinlikle sizi bırakma enerjisinde değil, bilakis size duyguları biraz daha e, yoğun olmuş, biraz daha yoğun düşünüyor. Çünkü sizinle genişlemek, büyümek istiyor. Çünkü ona o enerjiyi vermişsiniz. Unutamadığı anlar vermişsiniz. Ve bakın değişimde, aklınızdaki kişi büyük bir değişimde ve bu değişimde ilişkiniz adına çok güzel bir konuma yükselecek. Bir kez daha okuyayım. Canıma can oluşuna aşığım senin. Sen ki kederim olma, kaderim ol. Hasretim olma, kavuştuğum ol. İmtihanım olma, eşim ol demek istermiş. Aldık, kabul ettik. Peki mavi tüyümüzü seçenler siz ne yapacaksınız? Bakalım. Evet, minnoşumuzla şunu şöyle alalım. Evet. <laughs> Yani seni seviyorum diyor direkt mavi. Geliyorum, hazırlan, elimde çiçekler, kapında sırılsıklam. Bir şarkı vardı öyle değil mi? Görürsen bir gün şaşırma diye. Evet, aklınızdaki kişi size sevgi e, biriktiren, hala içerisinde sevgi olan bir erkek ya da bir e, beni izleyen erkeklerse kadın olarak alabilirler bunu canlar. Devam edelim. E, e, kararsız. Aa, e, bir konuda kararsız. Evet, size karşı sevgisi var. Size karşı <coughs> yoğun bir e, düşüncesi var. Size gelme kararı da var ama ikilemde kaldığı da bir durum var. Bu nedir arkadaşlar? Evli olabilir. Ailesi ve siz arasında kararsız kalıyor olabilir. Evli olmayabilir. E, belki özgürlüğü, belki siz arasında kalıyor olabilir. E, acaba beni seviyor mu, sevmiyor mu diye kararsız olabilir. Beni aldatıyor mu, güvenebilir miyim, güvenmez miyim diye sürekli ya bunlardan bir şekilde e, kararsızlığı var. Yani belki de evlenecek olarak görüyordur sizi. Geçinebilir miyim, geçinemez miyim diye düşündüğü bir dönem içerisinde. Evet, sessizlik içerisinde aklınızdaki kişi. Çünkü e, yalnız kaldığında bunalmış canlar, onu söyleyeyim. Aklınızdaki kişi bunalmış. Yoğun bir gürültü, yoğun bir ses var etrafında. Ve doğal olarak da kararsızlıkları, düşüncesi çok karışık olduğu için ondan dolayı oluyor. Aslen aklınızdaki kişi sevgi dolu gelecek size. Sevgisi gayet var. Yani sizi seviyor mu? Evet, seviyor. Özledi mi? Kesinlikle. Sevgi varsa özlem de vardır. Ve kendisini biraz dış dünyadan çekmiş, içine gömülmüş, ne yapması gerektiği konusunda belki de kendine, bakın izolasyon, evet.
Tamamen izole etmiş etrafından kendisi. Sadece sizle değil, etrafın, etrafını da izole etmiş. Kendisini izole etmiş etrafa karşı ve bir sessizliğe gömmüş ve bir karar alacak. Kararı da ne olacak biliyor musunuz? Bu şekilde gelecek size zaten. Evet. Ve bu e, workaholic, işkolik olduğunu da söyler. Bize biraz daha işe odaklı, özel hayat değil de biraz daha işe odaklanmış, biraz daha içine dönmüş, insanlarla sohbetini, muhabbetini biraz daha azaltmış gibi geldi bana canlar. Devam edelim. Evet, e, bu dönem e, bir bazı konulardan şüpheleniyor canlar. Belki sizden şüpheleniyor. Belki hayatında e, biri varsa, evliyse bu insan e, bir şüphe üzerine bir adli konu açılmış olabilir. Yani aklınızdaki kişi evliyse bir mahkeme olayı olabilir. Aldatılma, şüphe üzerine bir aldatılma, bir mahkeme olayı olmuş olabilir. Veya süre gelen bir mahkeme varsa onun da sonuçlanacağını on ikili zaman dilimleri içinde ya da yirmi üçlü bir zaman dilimleri içerisinde sonuçlarını tamamen olacağını söyleyebiliriz. Ama evet, bir şüphe, bir güvensizlik söz konusu olabilir. Bu dönemde biraz daha sakin olmanıza, sakin olmanızı ve biraz onu beklemenizi istiyor canlar. Çünkü stresli olursanız o yolunu bulamayacak. Ve stresli olmazsanız, biraz daha ona izin verirseniz, biraz daha sabır gösterirseniz, bir dolunay var gördüğünüz gibi. Beni ne zaman izliyorsanız o ayın dolunayında muhtemelen bir işaret, bir olayla karşılaşacaksınız aklınızdaki kişiyle ilgili. Evet, aklımdaki kişi beni özlemiş mi dediğimizde, evet, sizi zaten özlemli, zaten size sevgiyle gelecek. Fakat, fakat arada üçüncü kişiler var gibi gözüküyor. Bu desteği seçen arkadaşım, mavi desteği seçen arkadaşım. Ee, sanırım onlarla da, yani ilişkinize burnunu sokan üçüncü kişileri hayatından çıkaracağı da bir dönem görünüyor. Sizden istediği biraz daha sakin ve sabırlı olmanız. Çünkü e, biraz hanesi karışık gibi ve o yüzden elini eteğini her şeyden çekmiş, kendisini izole etmiş ve işine vermiş gibi gözüküyor. Ama size olan sevgisi de hala devam etmekte ve hala sizi özlemekte. Peki kehanet kartımız bakalım bize e, ne diyor diyelim. Rahatlayın. Her şey yoluna girecek. Harika. Endişelenmeyin. Her şey yoluna girecek diyor. Bakın çok güzel çıktı. Gördünüz mü? Evet, rahatlayın. Her şey yoluna girecek. Çünkü ben seni seviyorum ve senin için hayatımda artık bir yer açacağım dediği de e, Ve şöyle de bir şey söylenmiş. Vazgeçersin bazen, sevmediğinden değil, yorulduğundan. Bir daha okuyayım. Vazgeçersin bazen, vaz sevmediğinden değil, yorulduğundan. Evet, dinlenmeye hak e, kararı var canlar. Burada da söylemiştik ya, bir sessizliğe, bir dinginliğe, bir rahatlamaya ihtiyacı var. Mavi desteği seçen arkadaşım, evet aklındaki kişi seni özlüyor ve sana gelmek çok istiyor ve seni seviyor. Fakat bu dönem biraz daha işleri yoluna koyması gerek. Bazı adli konuları olabilir. Muhakeme etmesi, karar alması gereken bazı konular olabilir. Hem sizin hayatınızla ilgili hem de kendi hayatıyla ilgili. Evet, benden bu kadar canlar. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Allah'a emanet olun. Umarım kalbinizdeki ne dileğiniz varsa sizin için iyi ve güzel olacaksa Rabbim ömrünüze tez zamanda versin diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.